Angora Networks 2016 yılında kurulmuş tasarım, üretim, satış ve pazarlama yapan bir teknoloji şirketi. Network teknolojileri alanında çalışıyoruz. Switch ve router ve benzeri teknolojik cihazları üretip, tasarlayıp, üretip, satıp pazarlıyoruz. Biz firma olarak Türkiye'de bugüne kadar hep yabancıların rekabet ettiği, yabancı ürünlerin satıldığı bir pazarda yerli bir marka ve yerli bir ürün olarak hem ekonomik hem de teknoloji olarak katma değerde bulunmaya gayret ediyoruz. 2021 hedeflerimiz bu yıl başladığımız yurt dışı satışlarımızı büyütmek ve daha fazla yurt dışı ticaretiyle ekonomiye olan katkımızı da daha da ileriye götürmek. Tabii sayısallaşma artık hayatımızın her alanında. Bugün en basit bir iş yeri bile açacak olsak bilişim altyapısı kurmadan hiçbir işi yapamıyoruz. Böyle bakıldığında en önemli şey bu sayısallaşma ve bilişim dünyasındaki teknolojik okuryazarlık. Burada ben iş fırsatı olarak eğitimcilere ve güvenlikçilere çok fazla bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle dijitalleşirken önce insanların teknolojik açıdan okuryazar hale gelmesi çok kritik bir nokta. Bu alanlarda çok fazla imkan olduğuna inanıyorum. Nüfusumuz çok genç, çok hızlı adapte olan, çok hızlı öğrenen bir nüfusumuz var. Dolayısıyla bu hedeflere çok hızlı, diğer uluslardan çok daha hızlı ulaşabilme fırsatımız var. Burada tabii kamunun da çok lider bir rolü olduğu açık. Kamudaki dijitalleşme, sayısallaşma ne kadar hızlı ve çabuk olursa bu adaptasyon da o kadar hızlı ve çabuk olacak. Tabii artık e-devlet her işin elektronik olarak yapılabilir olması çok hızlı, hayatı kolaylaştıran, çabuklaştıran ve doğru yapan bir ortam. Bu ortama kamunun çabuk geçiyor olması hızımızı, iş yapma hızımızı ve verimliliğimizi çok artıracaktır. Üniversiteler bu anlamda ciddi eğitim, okuryazarlık ve teknolojik eğitimle buraya da ciddi katkıda bulunmaktadırlar. Dolayısıyla liderliği kamunun başta olmak üzere bu dönüşümü gerçekleştirmesi bütün ulusumuz için iş yapmamızın, verimliliğimizin çok hızlanması anlamına gelecek.
Bu bir ekosistem meselesi. Yerli ürün geliştirmek için gereken her türlü potansiyele sahibiz. Ancak bu potansiyelin harekete geçmesi için gereken ekosistemin kurulması lazım. Bu ekosistem içinde teşvikler, finansal destekler, vergi destekleri olduğu gibi yan sanayi, yan sanayideki teknoloji imkanları gibi birçok şeyin imkanın, ortamın oluşturulması lazım. Doğru ortam oluşturulduğunda ülkemizdeki bu potansiyelin fazla fazla yeterli olduğuna inanıyorum. Biz daha önce de katıldık, sponsor olarak da katıldık. Böyle bir ortamda bütün paydaşların bir araya gelmesi, işte panellerle, sosyalleşerek, biraz daha böyle resmi ofis ortamı dışında projeleri değerlendirmesi, konuşmasını çok değerli buluyorum. Ayrıca yapılan çalıştaylarda, yapılan sunumlarda birçok kritik noktaya ve bu konularla ilgili çözüm önerilerine de yer veriliyor. Bütün sektörü de bir araya getirmesi açısından çok kıymetli buluyorum.